Oha yani. Abonelere de bıçak vereceğim kanka. Sen öyle diyorsun ama sen abonesin. M4 ver. M4 o bayağı iyi. Kanka bak şunlar. Bak şu AWP. AP'yi de veririm. AK ile M4'ü abonelere veririm kanka. Ayıp çocuklara da bir şey yapalım. Abonelere de bir şey yapalım.
Niye maç bulmuyor?
Bak şunları takip edene. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Başka var mı? Bu ne? Peki bir reis'im yok mu?
Hangisinde de kanka daha iyi oynuyorsan onu al. Kanka hangisinde daha iyi oynuyorsan onu al.
Ben oynayamıyorum kanka. Boş ver. Ben Raze oynuyorum.
Lan çocuk.
Evet.
Kanka ya bir tane daha C var.
Ya bu herif niye ping yere yatıyor ya?
Bu ne oğlum hepsi kere. Fırat A'ya dönelim mi? A'da Sova var bir tek.
Bekle. Niye göstermiyor bunlar? <clears throat> O ne oğlum? Öyle bir görüş yok amına koyayım. Bu ne ya? Sova da dönmüş kanka.
A'ya dönüyorum ben ya.
Legend kanka sen de böyle hadi ben sana güveniyorum.
Koş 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 koş.
Diyorum hızlı.
Aynı yerden girelim. Sarmal aşağı düştü ha.
Short falan olabilir.
Yorum kuruyorum.
Kanka şey atsana Spike'a da termal kanka. Çözdürtme Spike'ı.
Ulti bastı, hiç girmeye gerek yok. Bırak rushlasın.
Tamam.
Sana bakacak. Oh iyi.
Helal.
At abi cihazını.
Helal.
Kim atıyorsun?
Uzun önünde adam sağda.
Backside tarafı dikkatli ol.
Orada aynen. Vurmuyorum ha.
Bak kanka ya sana şey salıyor Ace'i.
Vur lan.
Ace'i saldım.
Sağ.
Vurdum sağında.
Sen adam sen.
Sen neler diyorsun ya?
Sen var ya adam utanmaz.
Geliyorum C'ye.
Ya bence iyi gider C. Bence C gider. Helal size.
Go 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 go.
Go C go.
C'ye gir, C'ye gir, C'ye gir.
CT kapalı.
Şey vurdum beyler 114 vurdum can çekti B'de. Kanka.
Vuramadım.
Var mı infosu?
Yok.
Yok.
Double door çıkma ihtimali de yok. Şu an.
O çıkabilir.
Bak geçmemiştir ama.
City mi?
Kanka city.
Kahpe seni.
Nice.
Berkan aynen komple orası.
Go.
Of 5 vs 2.
Orospu çocuğu ya.
Alırsınız.
Aldınız.
Bari şey ya şey ya kuralım mı Spike şey gelsin
Aldınız.
Seri dönmem lazım.
kanka.
Sağ tarafı kapatacağım direkt. City kapatmayacağım.
Okey. Hele.
Nasıl kalalım ya?
Bence short'a geçseydiniz ikinize. Geldi lan window. Oğlum window lan.
Kızım ya görmedim. Haven var kanka. Sniper.
Her aydın her yerdeler kanka.
What the fuck are you doing man? Dikkat et ha.
İkisi de arka, biri window.
Aynen.
Bela.
Kanka aldın onu. Of!
Yes be!
Oğlum ne oynadı lan?
Bela. Çekilin. Çıkın oyundan.
Salak gibi gösterdim ki. Connect'e 74 vurdum.
Kanka can var mı Seç?
A'da. Long.
Kankam.
Var var gel.
B'yi kırdım bilerek. B'ye girdim bir tanesine.
Şurayı alıp var ya efsane olur da işte.
Alttan giriyorum.
Hayır okunu sikeyim.
Backside atayım mı?
Sova dönmüş sova.
Kanka şurayı alabilirsen kaldırabilirsin beni.
Beni işaretledi, sıkıntı yok.
Ama dikkatli ol. Bak süpersin.
Ha siktir.
Kır kanka bir dakika.
Kır kır, bir yer daha kırabilirsin kanka.
Aa gitmiyor.
Bir yer daha kır. Bir tane daha kır.
Şöyle.
Aa, yapamadım ya.
A'yı oynamaya gerek yok bence ya.
Süpersin.
Berkan abi bekle. Abi cam var.
Berkan abi vurdu. Aşağı aşağı.
Altta sağ var abi. Sağ alt. Çok iyi abi. Abi süpersin.
Öf.
Kuruyorum aga.
Bir tane daha mı bela geldi?
Helal size be.
Helal. Bravo beyler, çok güzel oyun ha. Doktor. Ben bu oyunu alırım. YouTube'a atarım.
Anne kanka tam baktığın yerde. Orada jet vardı.
A'ya seri girebiliriz aslında.
Çok mu seri?
Ben short oynayacağım abi. Gir uzundan ses yap.
Cam abi.
Bizim de ultisi vardı bak.
City kapalı.
Cam kapalı. Tertemiz orası.
Long var. Berkan abi sanki.
Tamam. Window.
Haven.
Long yok abi. Window var. Ha, window.
Şaka mısın sen?
Dedi.
Helal lan sana.
Helal.
Ay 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 ay.
Gözlerine kurban lan senin.
Ay.
Uzunu yavaşlatacağım. Uzuna buz atacağım.
C'ye niye şeyler geliyor oklardan?
Reyna'ları A oynuyor.
Double door oynayabilirler. Double door C. Oğlum kırsana şunu.
A oyun A. Ses var burada biraz. Yok, geri dönmüş.
Double door. Double door.
Atlayabilirler abi.
Okey kanka.
Dön sen Killjoy.
3 double door var.
Döneyim mi?
Kanka şeyde orada double door'da Reyna. Bitti. Sol.
Sol.
<laughs>
Niye öyle kullanırsın ki?
Çok mu? Döndüm.
Arkanda bir yerde. Phoenix arkanda bir yerde kanka. Öldüm şu an.
Windows temiz.
Eğimini sikeyim senin.
Lan neyi satacaktım? <laughs>
Uzun. Vurdum.
Onu ben vurayım bari.
Helal.
GG beyler.
Abi ben kaçıyorum.